Şu anda Bitexnova'nın sitelerine erişemiyoruz.
Kripto parada bir kez daha kırmızı alarm verildi. Thodex binlerce vatandaşı mağdur etmişti. Bunun ardından Türkiye'de kripto para borsasında yeni bir skandal daha gündeme geldi. 15 bin abonesi bulunan Bitexnova'da yatırımcılar paralarını çekemediğini iddia etti.
Merdiven altı adını hiç duymadığımız ki dediğim gibi bu Bitexnova'yı da eminim ki birçoğumuz adını duymamıştık. Sadece bu olayla aslında duyduk. O yüzden bu tip merdiven altı borsalara yönelmemek lazım, ne veriyorsa olsun.
Kripto paralar son bir ayda 1 trilyon dolar eridi. Türkiye'de Thodex ve Vebitcoin gibi batan şirketlere yenilerinin ekleneceği tahmin ediliyor.
İnanılmaz paralar dağıtılıyor, inanılmaz hediyeler veriyor, inanılmaz kazanıyorsunuz. Bunun arkası boş olabilir.
İddiaya göre 15 bin Türk yatırımcısı bulunan Bitexnova borsasından alım satım yapılamıyor. Bir hafta önce de Bitexnova olarak bilinen sitenin adını Bitexova olarak değiştirmesi kullanıcılar tarafından korkuya neden oldu. Sadece bu borsada Türk yatırımcıların 250 milyon liradan fazla parasının bulunduğu öne sürüldü.
İnternet sitesi üzerinden de Bitexnova hakkında yüzlerce şikayet var. Kimi parasını çekemediğini iddia etti, kimi ise para çekimiyle ilgili karşılarında herhangi bir muhatap bulamadıklarını söyledi.
Peki kriptoda vurgun iddiası yeni bir Thodex vakasına dönüşür mü?
Bir Thodex'e dönüşür mü? Thodex büyüklüğüne varmayacaktı diye düşünüyorum. Çünkü Thodex Türkiye'de merdiven altı bir borsa değildi.
Uzmanlarsa uyardı. Merkezi Türkiye'de olmayan ve sermayesine güvenilmeyen kripto borsalarına yatırım yapılmamasını söyledi.
Merdiven altı, bilmediğiniz, sermaye yapısı açık olmayan, anonim ve yani gizli, kurucularının gizli olduğu, nerede kurulduğu belli olmayan, bilmediğiniz borsalara mümkün mertebe gitmeyin. Para göndermeyin kesinlikle.